Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte başlıklarını gördüğünüz üzere arkadaşlar açıklama yapıyorum. Bakın bu YouTube sitemi şimdiden yükledim. MRS Cemre abone ol. Lütfen videom arkadaşlar. İşte o videoyu yüklemiştim. Bu MRS Cemre şey yapıyordu. Çekiliş yapıyordu. Çekilişin şartları da arkadaşlar tanıtmaktı ve ben onu tanıttım ve ben de Ceylin'e yazdım ki ama ben tanıtımı 300 abone olduğumuz zaman tanıtımı yapacağım. Ne diye sorduğunuz zaman da şu yüzden ben normalde arkadaşlar tanıtım yapmıyorum ama yani çekilişin şartlarında yani beni tanıtmak zorunlu olduğu için ben onu tanıttım. Şimdi ben Ceylin'i tanıtırsam hani diyelim ki Ceylin'i tanıttım. Ondan sonra birisi daha gelecek. Birisi daha diyecek ki beni tanıtır mısın? Beni tanıtır mısın? Yani o yüzden arkadaşlar olmayacak. Yani diyelim ki ben Ceylin'i tanıttım. Ondan sonra bir kişi daha geldi. Beni tanıt dedim. Ondan sonra öbür kişi daha beni tanıt dedi. Ve arkadaşlar normalde ben tanıtım yapmıyorum. Yani 300 abone olduğumuz zaman tanıtım yapacağım. Ama hem bu arkadaşımız arkadaşlar ama bakın ben bu kişiye tanıtım yapacağım. Başka da daha kimseye yapmayacağım. Çünkü bu arkadaşımız 20 aboneden 11 aboneye düşmüştüm. O yüzden sadece onu yapacağım. Daha da bu Ceylin'in kaktüsünden başka kimseye tanıtım yapmayacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay. Yani bu kişiyi tanıtacağım ama diğer kişilere falan tanıtmayacağım. O da abonesi düştüğü için. Hadi bay bay.